Herkese merhaba. Bu dersimizde mutlak değer konusunu işleyeceğim. Mutlak değer arkadaşlar T Y T matematik ve aynı zamanda A Y T matematik branşında yine karşımıza gelebiliyor. Sorular sınavda karşımıza gelebiliyor, görebiliyoruz. O yüzden iki taraflı, iki yönden düşünebileceğimiz bir konu. Dikkatlice dinleyelim isterseniz. Beraber başlayalım. Çoğu öğrenci arkadaşım karıştırdığı bir konu oluyor ama basit yöntemlerle bunu biraz daha rahatlatacağım. Her x eleman reel sayı için eğer pozitif bir sayı m pozitif bir sayı iken çift kuvvetlerde kök dışarıya mutlak değer olarak çıkar. Tek kuvvetlerde kökün dışına x olarak aynen sayının kendisi dışarı çıkar. Mesela karekök x nasıl çıktı? Mutlak değer içerisinde. Çift kuvvet olduğu için mutlak değer içerisinde çıktı. Küp kök nasıl çıkıyor dışarıya? X olarak çıktı. Peki. X mutlak değer içerisinde verildiği zaman mutlak değer x eğer aynen çıkarsa dışarıya, içeridekinin ifadesi aynı şekilde çıkarsa sıfırdan büyük ve eşit olması anlamına geliyor bu. Eğer eksiyle çarpılıp çıkarsa bunun anlamı da x'in sıfırdan küçük, yani mutlak değerin içinin sıfırdan küçük olduğudur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir uyarım oluyor. Genelde derslerde şunu söylüyorum. Eğer kafamızın karışmasını istemiyorsak şöyle yapalım. Mutlak değer içerisinde fx ifadesi varsa hemen ben içerideki ifadenin işaretine bakıyorum. Acaba işareti artı mı eksi mi? İşaretine bak. İşaretini bulduktan sonra işareti çarpı kendisi. Arkadaşlar yapacağımız tek şey bu. İşaretini bul. Buldun diyelim. Koy. Daha sonra kendisiyle, fonksiyonun kendisiyle çarp çıkart. Hemen örneklerle pekiştirmeye çalışalım. Birinci örneğim eksi üç küçüktür x küçüktür dört olduğuna göre x artı üç artı x eksi dört ifadesinin değeri nedir? Arkadaşlar eksi üç ile dört aralığında mutlak değerin hemen işaretine bakıyorum. İçerideki ifadenin işaretine. Eksi üçten büyük sayılarla toplandığı zaman her zaman bunun sonucu artı olacaktır. X eksi dört ifadesine bakalım. dörtten küçük arkadaşlar, x dörtten daha küçük bir sayı. O zaman dörtten küçük bir sayıdan çıkarma işlemi yapacak olursam işaretimiz eksi olacaktır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işaretleri buldum. İşaretiyle çarp çıkart. Hadi yapalım. X artı üç artı işareti. Artı. Şimdi buranın işareti eksi. Eksiyle çarpıp çıkartmam lazım. O zaman eksi ile artının çarpımı eksi. Eksi x. Eksiyle genişletiyorum. Artı dört oldu. Evet. X'ler gitti. üç, dört. Cevabımız yedi olarak bulundu. Peki. Şimdi ikinci örnekte b küçüktür sıfır. sıfır küçüktür a olduğuna göre a sıfırdan büyük, b sıfırdan küçük bir sayıymış. Şimdi arkadaşlar hemen şuna bakalım. B Eğer sıfırdan küçükse negatif bir sayı. Köklü bir ifade var. Arkadaşlar biraz önce konuştuk. Çift dereceli köklerde kök içi mutlak değer olarak çıkar. Arkadaşlar bu bir tam kare. Tam kare açılımında A'nın karesi B'nin karesi, aradaki işaret eksi. O zaman A eksi B'nin karesidir aslında. Kök içinden çıktığı mutlak değer A eksi B. Peki hepsinin işaretlerini bulalım. Böyle kökten mutlak değer içerisinden çıkartalım. Arkadaşlar B sıfırdan küçük bir sayı ise B negatif bir sayı, önüne eksi aldığı zaman sonuç pozitif olacaktır. Peki A pozitif bir sayı, işareti artı. B negatif bir sayıydı. Arkadaşlar B negatif sayıysa eksi ile eksinin çarpımı artı. O zaman burada ifademiz artı olacaktır. Pozitif bir değer alacaktır. Çünkü B'nin kendisi zaten negatiftir. O zaman hemen bunları çıkartalım arkadaşlar. Hemen yapıyorum. A eksi B. Bu zaten mutlak değer içerisinde olmadığı için aynen yazıyorum. Artı mutlak değer içerisinde A eksi B'ydi. A eksi B artı A. Buradan arkadaşlar işaretimiz artı. Eksiyle direkt çıkartıyorum. Artı B gelecek. Artı B'ler gitti. Bu durumda bir, iki, üç. üç A eksi B sonucuna ulaşıyorum arkadaşlar. Peki. Devam edelim. Mutlak değerin özellikleri. Şimdi mutlak değerin özelliklerini konuşacak olursak, birinci özelliğimiz her x eleman reel sayı için mutlak değer x daima sıfırdan büyük veya eşittir. Mutlak değer x daima sıfırdan, daima bu gerçekleşir. Sıfırdan büyük veya eşittir. Peki mutlak değerin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Evet arkadaşlar, şuna dikkat edelim. Eğer her zaman pozitif değerler alıyorsa en fazla sıfıra eşit olabileceğini söylüyorlar. O zaman en küçük değerimiz arkadaşlar, en küçük değerimiz mutlak değerde sıfır olacak. İkinci örnek, mutlak değerli iki ifadenin toplamı sıfıra eşitse her ikisi de sıfıra eşit olmak zorundadır. Başka bir durumda bunların toplamı sıfır olamaz. Çünkü mutlak değerden pozitif olarak bir uzunluk değeri olarak pozitif olarak çıkacak ve sıfıra eşitlenecek. Üçüncü madde, eksi x ifadesi mutlak değerdeki eksi x ifadesi aslında mutlak değer x'e eşittir. Nasıl oluyor bu? Hocam nasıl olur? Tabii ki şöyle olur. Eksi üç mutlak değerce artı üçe eşit değil midir? İkisi de üç birim uzaklıkta değil midir? Evet. O zaman beş eksi x eşittir. Sayılar bakın yer değiştirdiği zaman sonuç değişmez. Sadece işaret değişiyor. İşaret de mutlak değerden zaten aynı şekilde çıkacaktır. Pozitif çıkacaktır. A eksi B arkadaşlar mutlak değer B eksi A'ya eşit olarak yazılabilir. Peki dördüncü özellik x üzeri n ifadesi arkadaşlar. Mutlak değer içerisinde x üzeri n ifadesi dışarıya alınabilir. Kuvvet dışarıya alınabilir. Beşinci özellik çarpım durumu ayrı ayrı çarpılarak yazılabilir. Bölme işlemi içinde bu geçerlidir. Y sıfır olmayacak tabii ki. Paydamız sıfır olmamak üzere mutlak x bölü mutlak y şeklinde yazabiliriz. Peki örnek üç.
Mutlak değer x eksi iki eşittir x eksi iki olarak verilmiş. Mutlak, de, mutlak değer x eksi yedi de yedi eksi x olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar mutlak değerin içerisindeki ifade aynen çıkıyorsa bunun anlamı şudur. X eksi iki sıfırdan büyük veya eşittir. O zaman x büyük eşittir iki olacaktır. Doğru mudur? Peki. Buraya geldik. Buradaki x eksi y ifadesine bak, x eksi yedi ifadesine bakalım. Arkadaşlar bakın ters işaret değiştirmiş. yedi eksi x olarak çıkmış. O zaman bunun negatif olduğunu anlıyorum. Çünkü eksiyle çarpılmış. O zaman sıfırdan küçük veya eşittir. Sıfıra da eşit olabilir arkadaşlar. Çünkü diyelim ki ben buraya x yerine yedi yazdım. yedi eksi yedi sıfır. Yine sıfır. Evet. Küçük eşittir yedi. O zaman ikiden büyük, yediden küçük. X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı soruluyor. O zaman iki küçük eşittir x küçük eşittir yedi diyorum ve toplayalım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi, on, yirmi, yirmi yedi olacaktır buranın cevabı. Örnek dört. Şimdi arkadaşlar x küçüktür sıfır. O da küçüktür y'den, y de küçüktür z'den olmak üzere. X negatif bir sayı, x'in işareti eksi, y ve z pozitif. Şimdi mutlak değer ifadesinde her zamanki kullandığımız bilgi mutlak değerdeki işareti bul, içerideki işareti bul, işaretiyle çarp çıkart. Peki x sıfırdan küçük, eksiyle çarpıldı sonuç artı oldu. Z sıfırdan büyüktür, artı. Peki x eksi y. Arkadaşlar x mi büyük, y mi büyük? X küçük, sıfırdan küçük bir sayı. Sıfırdan küçük bir sayıdan yine pozitif bir sayı çıkartırsanız sonuç negatif olacaktır. X eksi y diyor. X, x'in işareti eksi. Y eksi z. Y mi büyük, z mi büyük? Z daha büyük. O zaman y küçük sayıyı küçükten büyük çıkartırsanız sonuç eksidir. Hadi işaretleriyle çarpıp çıkartalım. İşareti artı çıkarttım eksi x. İşareti artı artı z bölü. Şimdi hocam bazı arkadaşlar hemen bana şuradan diyor ki hocam eksi x mutlak değer içerisinden eksi x olarak çıktı. Eksi olarak çıktı. Neden böyle çıktı? Arkadaşlar zaten x'in kendisi negatif bir sayı. Negatif bir sayıyı eksiyle çarparsanız pozitif olur. Yani aslında eksi x pozitif bir sayıya karşılık gelir. Peki buradan işaretimiz ne? Eksi. O zaman yazıyorum eksi x artı y işaretiyle çarp çıkart demiştik. Yine işaretimiz ne? Eksi. Eksi y artı z olacaktır. Y'ler gitti. Yukarıda eksi x artı z, aşağıda eksi x artı z, sonucumuz bir oldu. Peki örnek beş. Güzel bir soru. X, Y, Z negatif tam sayılardır demiş. bir bölü y küçüktür. bir bölü x küçüktür. bir bölü z olduğuna göre.
Arkadaşlar bunlar negatif tam sayılar. Bu bir bölü y küçüktür bir bölü x küçüktür bir bölü z diyorsak sayıları ters çevirdiğimizde tam ters ifade edeceğiz. O zaman y büyüktür x büyüktür z diyeceğiz. Çünkü bunları ters çevirmem gerekiyor. O zaman işaretlerimizi de ona göre ifade edeceğiz şimdi. X eksi y'ye bakalım. X eksi y küçükten büyük çıkartıldığı zaman sonuç eksi. Çok güzel. Y eksi z. Şimdi y'den z'yi çıkartacağız. Y eksi z ifadesi. Şimdi arkadaşlar y daha büyük bir ifade, daha büyük bir ifade ise işaretimiz artı olacaktır. Ve son olarak x eksi z, x daha büyük, sonuç artı olacaktır. Hemen bakalım, işlemlerimizi yapalım. Ne yapıyorduk? İşaretiyle çarp, çıkart. Peki. Eksi x artı y artı y eksi z ve son olarak artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi x artı z olarak buldum. Şimdi birbirini yok eden var mı? Var. Z'ler gitti. O zaman iki tane x var, eksi iki tane de y var. O zaman iki y eksi iki x yani iki parantezinde y eksi x doğru cevabımız oldu. Peki burada bir uyarımız var. Önemli bir uyarı. Maddeler halinde yazmışız. Bakalım. Mutlak değer ax artı b ifadesinde ax artı b sıfır ise x eşittir eksi b bölü a. B'yi karşıya at. X eşittir eksi b bölü a ifadesine kritik nokta denir. Kritik noktalar nerede kullanılıyor arkadaşlar? Özellikle mutlak değerli ifadelerde en küçük ya da en büyük değerler sorulduğunda bunları kullanabiliriz. Örneğin ax artı b artı cx artı d ifadesinde en küçük değer vardır. Neden? Çünkü burada toplam halinde yazılıyor. Bunun alabileceği en küçük değer bulunabilir. Kritik noktalar yazılarak tabii ki ne yapacağız arkadaşlar bunun en küçük değerini bulmak için? Kritik noktaları ifade yerine yazacağız. Yani burada x eşittir eksi b bölü a, burada x eşittir eksi d bölü c ifadeleri yazılacak. En küçük hangisi ise iki tanesi. Şimdi bunu yazıyorum, bir tane değer buldum. Bunu yazdım, başka bir değer daha buldum. Hangisi daha küçükse o en küçük değer olacaktır. İkinci maddemizde önemli. Bu gerçekten önemli bir madde. Y eşittir x eksi a eksi x eksi b mutlak değer içerisinde ifadesinin alabileceği değerler soruluyor bazen. Şimdi arkadaşlar ikisinde de kritik nokta x eşittir a ve x eşittir b'dir. Önce x eşittir a yazıyorum. A yazdığım zaman mutlak değer içerisinde y eşittir eksi a eksi b çıkıyor. Neden? A yazdım, önünde de eksi var. Sonra x eşittir b yazıyorum. B gitti, burası sıfırlandı. O zaman y eşittir b eksi a olacaktır. Bu durumda arkadaşlar y'nin alacağı değerler eksi a eksi b arasıyla b eksi a arasındaki değerler olacaktır. Örneklerde şimdi görelim.
X artı beş artı x eksi yedi ifadesinin en küçük değeri ve en küçük yapan x tam sayılarının toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar en küçük değerini önce bir bulalım isterseniz. Daha sonra en küçük yapan e, x tam sayı değerlerini söyleriz. Arkadaşlar kritik noktalarımız vardı. Burayı sıfıra eşitliyorum ve ayrıca burayı sıfıra eşitliyorum. X eşittir eksi beş. X eşittir eksi beş yazdığımız zaman dikkat edelim arkadaşlar. Burası birinci mutlak değerde eksi beş artı beş artı eksi beş eksi yedi. Buradan zaten sıfırladı. Eksi on iki yani on iki olarak çıktı. Eğer x eşittir yedi yazacaksam dikkat edin. Ne olacaktır? Ee, yedi artı beş artı yedi eksi yedi. Zaten yine mutlak değer on iki oldu. O zaman on iki. En küçük değerimiz on ikidir arkadaşlar. Peki en küçük yapan x tam sayılarının toplamını soruyoruz. En küçük yapan x tam sayıları işte bakın arkadaşlar eksi beşten başlıyor yediye kadar bütün değerler alabiliyor x'i. O zaman eksi beş küçük eşittir x küçük eşittir yedi x'in alabileceği değerler olacaktır. O zaman hemen bu aralıktaki bu aralıktaki sayıların toplamını alalım. Eksi beşten artı beşe kadar gitti. altı artı yedi eşittir on üç olacaktır. Örnek yedi. X eleman reel sayı. Y eşittir x eksi beş eksi x eksi yirmi demiştik. Y'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Çok güzel. Yine her zamanki gibi kritik noktalar arkadaşlar. Kritik noktalara bakacağız. Yani mutlak değerin içini sıfır yapan değerler. X eksi beş eşittir sıfırdan x eşittir ne çıktı? beş. Ve burada y yerinde x yerine beş yazıyorum. Burası sıfır. Eksi beş yazdığım zaman beş eksi yirmiden eksi on beş buldum. Peki ikinci kritik noktamız x eksi yirmi eşittir sıfır. X eşittir ne olacaktır? yirmi. O zaman y eşittir arkadaşlar yirmi yazıyorum. yirmi eksi beş eksi zaten burası sıfır. O zaman burası da on beş oldu. Arkadaşlar eksi on beş ve artı on beş aralığındaki değerler alınacak. O zaman bu aradaki değerleri istiyoruz. Eksi on beş küçük eşittir y küçük eşittir on beş. Kaç tane tam sayı değeri vardır? on beş, on beş, otuz, sıfır da var. Unutmayalım sıfırı. otuz bir tane tam sayı değerimiz oldu. Mutlak değerli denklemler. Şimdi arkadaşlar mutlak değerli denklemde bir tanesini yazdım buraya. Mutlak değer fx eşittir a. A eğer sıfırdan büyükse iki durum vardır. Mutlak değerli ifade bir sayıya eşitse ya kendisine eşittir ya da eksilisine eşittir. Ya kendisine eşittir ya da eksilisine eşittir arkadaşlar. Unutmayalım. Bu negatif bir sayı olsaydı arkadaşlar çözüm kümesi boş küme olacaktı. Çünkü mutlak değerin ifadesi negatif bir sayıya eşit olmaz. Peki burada bir tane uyarımız var. Bakalım beraber. Ax artı b eşittir c ise c de pozitif bir reel sayıysa x'in alabileceği Değerler toplamı eksi b bölü a çarpı iki olacaktır. Neden? Çünkü arkadaşlar eksi b bölü a zaten burada kritik noktamız olacaktır. Bir pozitif bir tane negatif olduğu için ikisinin çarpımı elde ediliyor. Örnek sekiz. Şimdi arkadaşlarım x kare eksi iki çarpı x eksi yirmi dört. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. X'in alacağı değerler soruluyor. X'in ne olduğunu bilmiyoruz. Sıfırdan büyük olduğunu düşüneceğiz önce tabii ki o zaman. X sıfırdan büyükse hangi çözüm alınacak? X kare eksi iki x, x aynen çıkar. Eksi yirmi dört eşittir sıfır olacak. Ve ikinci durum x sıfırdan küçük ise ne olacaktır? Arkadaşlar x kare eksi ile eksinin çarpımı, bakın x'in işareti eksi bu sefer çarptığımız zaman artı iki x eksi yirmi dört eşittir sıfır. Hemen çarpalım. Ee, altı kere dört yirmi dört ediyor. Eksi iki olması için eksi artı. Yine altı kere dört bu sefer buraya eksi diyorum, buraya artı diyorum. Neden? Çarpımlar eksi yirmi dört ama toplamları artı iki olmalıydı burada. O zaman x değerlerini bulalım. Buradan x arkadaşlar x eşittir altı ya da x eşittir eksi dört oluyor. Ama x'in sıfırdan büyük olduğu için burayı çözüm olarak almıyorum. Buradan yine x, x dedik. Burada x eşittir eksi altı ve x eşittir çocuklar dört oluyor. Burada x eşittir eksi altı sıfırdan küçük denklemi sağlar. Ama x eşittir dört pozitif bir sayı olduğu için burayı alamıyorum. X burada eksi altı, x burada altı. altı çarpı eksi altıdan cevabımız eksi otuz altı olacaktır arkadaşlarım. Mutlak değerli eşitsizlik. Son bölümde bunu bir gösterelim, bunu ifade etmeye çalışalım. Birinci maddemiz, eğer mutlak değerli bir ifade pozitif bir reel sayıdan küçükse eksilisi ile artılısı arasında yer değiştirir. Örneğin iki x eksi bir küçük eşittir beş dedik. O zaman eksi beş küçük eşittir iki x eksi bir küçük eşittir artı beştir. Birleri atıyoruz. Eksi dört küçük eşittir iki x küçük eşittir altı. Yani x'in alacağı değerler arkadaşlar eksi iki ile üç aralığı olacaktır. İkinci madde, Fx büyük eşittir a ise. Arkadaşlar yine şunu söylüyoruz. Mutlak değer içerisinde bir ifade a'dan daha büyükse ya kendisinden büyüktür ya da eksilisi yine kendisinden. Mutlak değer içerisindeki ifadenin eksilisi kendisinden daha büyüktür. Çünkü mutlak değerli ifade ya artıdır ya da eksidir. İki durumu inceleriz. Son durumda eğer a küçük eşittir fx küçük eşittir b ise, tabii ki burada arkadaşlar unutulmuş. Evet, mutlak değer içerisinde fx olacak tabii ki. Mutlak değer içerisinde fx a ile b arasında değerler alıyorsa o zaman a birincisi A ile B arasındadır ya da eksilisi yine A ile B arasındadır. Neden? Çünkü mutlak değer içerisindeki ifade ya artıdır ya da eksidir. Evet, örnekle bunu açıklayalım. iki küçük eşittir x eksi bir küçük eşittir dört demiş. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Arkadaşlar hemen dediğimiz gibi ya kendisidir ya da negatif sayı olarak negatif olarak çıkacaktır. İki durum, ya artıdır ya da eksidir. Hemen yapalım. iki küçük eşittir x eksi bir küçük eşittir dört ya da iki küçük eşittir eksili çıkıyor. Küçük eşittir dört. Arkadaşlar düzenleyelim. Birleri karşıya atıyorum. üç küçük eşittir x küçük eşittir beş. Buradan bu çözümü bulduk. Buradan bakalım. Ee, bu değerler hangileridir? üç, dört ve beş. Tamam. Burası tamam. Buradan bakalım. Şimdi burayı eksiyle çarptığımız zaman iki küçük eşittir eksi x artı bir küçük eşittir dört dedik. Birleri attık. bir küçük eşittir eksi x küçük eşittir üç. Eksiyle çarptığımız zaman arkadaşlar bunun anlamı şu. Eksi bir büyük eşittir x büyük eşittir eksi üç. O zaman buradaki değerlerimiz ne olacaktır? Eksi bir, eksi iki ve eksi üç. Toplamını soruyor. Eksi bir, eksi iki, eksi üç toplamına bakalım. Arkadaşlar burası eksi beş, eksi altı. Buradan eksi altı bulduk. Buradan beş, dokuz, on iki. Buradan da on iki bulduk. Toplamını sorduğu zaman cevabımız altı olacaktır.